Öncelikle Arçelik ailesi olarak herkesin yeni yılını kutluyoruz. Yeni yıl 2022 yılı hepimize öncelikle sağlık, mutluluk ve huzur getirsin inşallah. Arkadaşlar, Arçelik güzel kampanyalarla tekrardan yeni yıla başladı. Yeni yılda neler var? Birlikte üzerinden geçelim. Yeni yıl kampanyalarımızda önceki senelerde de olan Büyük Çeyiz kampanyası tekrardan başladı arkadaşlar. Çeyiz kampanyasının içerisinde neler var ona da bakalım. Üçlü çeyiz alımlarında 1600 lira indirim var. Dörtlü çeyiz alımlarında 3299 lira indirimden faydalanıyorsunuz. Küçük ev aletlerinde Restar gruplarımız var. Bu grupların çeşitleri de var arkadaşlar. Ben örnek olarak şu an veriyorum. Bu gruplardan aldığınızda dörtlü olarak yanına bir ütü ve süpürge de aldığınızda 1655 liraya kadar indirimden faydalanmış oluyorsunuz. Televizyonlarla ilgili yine kampanyalarımız var. Televizyonlarda da Android TV'lerde güzel kampanyalar var. 500 liraya kadar indirimler var. Ankastre setlerde, ankastre set alımlarında üçlü setlerde zaten Arçelik sürekli kampanyaları yapıyordu. Ama üçlü set alımlarında da yine güzel kampanyalar devrede. Yani çok güzel indirimlerden faydalanıyorsunuz. Üçlü paket aldığınızda tek tek almaya göre güzel indirimlerden faydalanmış oluyorsunuz. Küçük ev aletlerinde özel olarak yine indirimli olan gruplarımız var. Tekli olarak onlarda zaten yardımcı oluyoruz. Arkadaşlar, biz buradan hep unutuyoruz. Yeniliklerden haberdar olmak için, kampanyalardan haberdar olmak için kanal aboneliğini muhakkak unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız yeni bir şey geldiğinde haberdar olmuş olursunuz. Bizim 0850 255 51 00 nolu bir hattımız var. Buradan ben YouTube abonesiyim diyerek özel fiyat talep de edebiliyorsunuz. Arkadaşlar size yardımcı oluyor. Biz de mağazalarla ilgili, yeni kampanyalarla ilgili, yeni ürünlerle ilgili olduğu zaman zaten muhakkak buradan sizlere destek olmaya çalışıyoruz. Yorumlarda sormak istediğiniz bir şey olursa tekrardan yardımcı oluruz. Hepinize sağlıklı, güzel günler diliyorum. İyi günler.